Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Bugün Başkan Ertuğrul Doğan'ın önemli açıklamaları vardı. 1. Trabzonspor'un bir yıl içerisinde borcunu sıfırlamayı hedefliyoruz dedi. 2. Onuachu ile ilgili olarak henüz anlaşma zeminine gelmedik ama kiralık artı satın alma opsiyonu üzerinde görüşmelerin devam ettiğini söyledi. 15 milyon euroluk bir beklenti içinde olduğunu Southampton kulübünün ve bu transferi kısa süre içerisinde çözmeyi planladıklarını ve bu transferin oluşmasında da oyuncu Onuachu'nun büyük çaba ve gayreti olduğunu ifade etti. Diğer bir konu arkadaşlar, yine gündemin önemli konularından bir tanesi Muhammed Cham konusu. Biz Muhammed Cham için kulübünden sağlık kontrolünden geçebilmesi için biz Trabzon'a davet ettik. Oyuncu geldi fakat geldikten sonra kulübü Clermont farklı isteklerde bulunmaya başladı. Yani rakam yükseltmeye başladı. Daha önce konuşulanların tam tersine farklı istekleri oldu ve görüntü itibariyle bu işi artık FIFA çözecek şeklinde bir ifade kullandı. Birazdan özellikle Muhammed Cham transferinde yine bir son dakikası var. Son dakika gelişmesi var. Onları sizlere aktaracağız. Hong'tan bir kötü haberimiz var. O detayı da sizlere aktaracağız. Tabii bugün Abdullah Avcı'nın da basın toplantısı vardı Savic ile birlikte. Bizim için Avrupa artık olmazsa olmaz niteliğinde ve bu maç bir final niteliği taşıyor. Avrupa'da yolumuza devam etmek istiyoruz. Gruplara kalmak istiyoruz. Gidebildiğimiz yere kadar gitmek istiyoruz şeklinde ifade kullandı. Muhtemel 11'i birazdan çok kısa konuşacağız. Yine basın toplantısında görmek istemediğimiz bir soru vardı arkadaşlar. Görmek istemediğimiz diyorum, aslında bakıldığı zaman elbette ki her basın mensubu istediği soruyu sormakta özgürdür. Fakat yeri ve zamanı çok önemli arkadaşlar. Şimdi Avrupa maçı öncesinde, yine geçtiğimiz maç öncesinde de buna benzer bir olay. Sosyal medyada taraftarlar tepkileri, işte bu buhar oldu diyorsunuz, bunlar tribüne taşıdı, ne diyorsunuz gibi bir soru sordu. Bu sorular arkadaşlar antrenman öncesi sorulabilir. Ha şu denilebilir. Ya çok sık basın toplantısı hoca yapmıyor ama maçtan sonra sorulabilir. Yani Avrupa Kupası maçı öncesinde bu ifadeleri kullanmak bence çok doğru değil. Yani yer açısından soru herkes sorabilir arkadaşlar. Aklınıza takılabilen her soru hocaya sorulabilir. Bakın burada bir problem yok ama yeri çok önemli. Yani yarın çok önemli bir maç var. Avrupa'dan gelen gazetecilerin içerisinde çok özel meseleleri, bizim biraz daha aile içi konuşulması gereken meseleleri konuşmak, o soruları ona sormak çok hoş olmadı. Ya soruyu soranı da çok iyi tanıyorum. Bildiğimiz, tanıdığımız bir arkadaşımız. Hani böyle çok idmanlara giden gelen bir gazeteci arkadaşımız değil. Elbette ki gelmiştir, bir şeyler sormak isteyecektir ama keşke bunu maçtan sonraki basın toplantısında dile getirseydi. Çünkü sorulması gereken başka şeyler de var. Konuşulması gereken başka şeyler de var ama biz ne diyoruz? Bunlar şu an maç öncesi konuşulmaz. Biz maça odaklandık. Maçtan sonra elbette ki her konu, her soru hocaya sorulabilir arkadaşlar.
Muhtemel 11'den devam edelim arkadaşlar. Ben açıkçası tek bir değişiklik bekliyorum. Yani son oynanan St. Gallen maçında sadece bir değişiklik bekliyorum. O da sağ bekte biliyorsunuz Ozan Tufan oynamıştı. Çünkü Pedro'nun cezası vardı. Pedro döndü. Sağ bekte yine Pedro olur. Başka bir değişiklik bekliyor muyum? Beklemiyorum. Yine kalede Uğurcan Çakır, sağ bekte Pedro, stoper mevkiinde Savic ve Denswil ile sol bekte Barisic. Orta alana gelecek olursak arkadaşlar, orada Okay, Mendy, Bardi oynamıştı. Sağda Visca, solda Orsic, ileride de Enis Destan'la başlayacağını tahmin ediyorum. Tabii maçın gidişatına göre muhtemelen yine hamle oyuncusu olarak arkadaşlar Trezeguet oyuna girebilir. Bunun dışında Draguş oyuna girebilir ama ben sadece tek değişiklik beklediğimi sizlere en azından söylemiş olalım. Geçelim transferle ilgili detaylara. Birazdan bir son dakika gelişmesi aktaracağım Muhammed Cham'la ama öncesinde Hong transferiyle devam edelim. Trabzonspor'un özellikle Abdullah Avcı'nın ısrarla alınmasını istediği oyunculardan bir tanesiydi. Her konuda anlaşıldı. Oyuncu sosyal medya hesabından bu transferi duyurdu. Biz bu transfer bitti, oyuncu için uçak planlaması yapıyor dedik ama bir sonraki satıştan yani çıkış maddesinde olay bir anlamda olumsuza döndü. Çünkü oyuncu çıkış maddesi koydurmak istedi. Rakamlar Trabzonspor'un istediği rakamla oyuncunun istediği rakam arasında 5-6 milyon euroluk bir fark vardı. Görüşmeler yapıldı yapıldı. 3-4 gündür çok net bir görüşme yapılmıyordu. Ama her an bir görüşme olabileceğini sizlere söylüyorduk. Çünkü Gent kulübü de oyuncuyu satmak istiyor. Gelecek sezon bonservisi elinde gitmektense Trabzonspor en azından Trabzonspor'a bu oyuncuyu satmak istiyordu. Bugün sıcak bir gelişme arkadaşlar. Hong 05 Mainz'la anlaştı. Oyuncunun kısa süre içerisinde Almanya'ya giderek sağlık kontrolünden geçeceği ifade ediliyor. Yine yurt dışı basınında, Alman medyasında 6 milyon euro. Demek ki bizim 4,5 milyon euro artı bonuslarla o kadar mıydı? Yoksa bizden daha yüksek bir bedelle mi sattı? Werder Bremen'in ilgisi vardı. Daha önce Almanya'da oynadığı için Almanya'ya sıcak baktığını söylemiştik ama burada bana sorarsanız bir menajer oyunuyla karşı karşıya geldik. Anlaşılmış bir oyuncunun aklı çelindi ve dediğimiz gibi Hong defteri Trabzonspor açısından artık kapandı. Hong bir aksilik olmaz ise 05 Mainz takımının formasını giyeceğini de söyleyelim. Bu arada Josh Bromley ile ilgili arkadaşlar şunu söyleyeyim. Çok kulüp satma taraftarı değil ama şu birkaç gün içerisinde hareketlilik var. İki tane orta saha oyuncusu aldılar. Şimdi bir yıl kontratı kalmış oyuncuyla alakalı olarak belki Trabzonspor'a bir olumlu yönde geri dönüş olabilir. Biliyorsunuz 4 milyon euroluk bir teklif sunmuştuk. Bu 4 milyon euroluk teklif reddedilmişti. Ama iki tane merkez orta saha alındıktan sonra belki Josh Bromley'nin gelecek sezonda bonservisi elinde olacağı için tabii güçlü bir kadro kurmayı planlıyorlar. Takım kaptanı, Burnley takımının önemli isimlerinden bir tanesi. Gelecek yıl Premier Lig'e çıkmak hedefi olduğu için ilk etapta çok sıcak bakmıyorlardı Trabzonspor'a satışına ama yeni isimler kadroya dahil olduktan sonra bakalım Burnley takımında bir gevşeme olacak mı? Belki Trabzonspor'un son kez yapacağı teklife olumlu yanıt gelebilir. Çünkü Trabzonspor önümüzdeki günlerde son bir teklif daha yapacak. Biliyorsunuz orada 30 Ağustos itibariyle transfer dönemi kapanacak. Ve transfer dönemi kapandıktan sonra da arkadaşlar oyuncu alamayacaklar ama oyuncu satışı tabii ki olabilecek. Josh Brownhill konusunda da arkadaşlar böyle bir ihtimal var. Yani yeni isimler kadroya katıldığı için belki İngiliz kulübü bu oyuncuyu Trabzonspor'a satışı noktasında tekrar görüşmelere başlayabilir ya da Trabzonspor'un son yapacağı teklife olumlu yanıt verebilir ya da ben oyuncumu satmayacağım diyebilir arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar Cham konusuna. Muhammed Cham'la ilgili bugün biliyorsunuz başkan ne demişti? Bu iş FIFA'lık olacak. Yani bu iş FIFA'ya kalacak demişti. Çünkü anladığım kadarıyla iki kulüp arasındaki diyalog tamamen koptu. Belli oranda kulüple anlaştık. Ödemeler konusunda anlaştık ama Başkan Ertuğrul Doğan'ın da söylediği gibi her gün farklı bir istek, her gün farklı bir talepte bulunulması bu işi arkadaşlar çığırından çıkardı ve oyuncuyu aslında hani böyle çok rahat alabileceğimiz bir durumdayken çok farklı bir konuma getirdiğini söyleyelim. Saint-Étienne devreye girdi. Biz de aynı parayı verdi. Bizden taksit olarak daha az bir taksit önerdiği için oyuncuyu kulübü Fransa'ya çağırdı. Oyuncu hayır ben gitmeyeceğim, Trabzonspor'da oynamak istiyorum dedi. Kulüp oyuncuya tekrar bir gel çağrısı yaptı. 30 Ağustos itibariyle Fransa'da transfer dönemi sona eriyor. Saint-Étienne'in belki bir beklentisi var ama Clermont kulübü çok etik davranmadı arkadaşlar. Bir takım şeyler ağızdan çıkar ama sonra bunlar kağıda dökülürken ne hikmetse Fransız kulübü bunları tam aksine bitmek tükenmek bilmeyen istekleri ve talepleriyle beraber Trabzonspor'u biraz bunalttığını söyleyelim. Peki bundan sonra ne olacak arkadaşlar? Olacak olan konu şu arkadaşlar. Trabzonspor konuyu FIFA'ya taşıyacak ve FIFA muhtemelen oyuncunun futbol oynaması adına bir karar verecek. Yani Trabzonspor'da Muhammed Cham geçici lisansla oynayacak. Hatırlarsanız daha önce Oktay Derelioğlu, Özkan Sümer, Allah rahmet eylesin, Özkan Sümer Başkan'ın döneminde Las Palmas kulübünden geçici lisansla Trabzonspor'a gelmişti arkadaşlar. Yine bu şekilde bir geçici lisansla gelecek. Yani biz kulüple anlaşamadığımız için bu konuyla ilgili olarak bonserviste muhtemelen artık herhalde FIFA'nın yapacağı görüşmelerden sonra ortaya çıkacak bir tablo. Diyecek ki sen bu parayı öde, tamam oyuncu artık senindir. Çünkü anlaşmalar var, oyuncu gelmek istiyor, yazışmalar var, evrakların birçoğu imzalanmış. Sadece artık oyuncunun bir çıkışı oradan alınacak ama çıkışı vermemek adına da oyuncuyu Saint-Étienne kulübüne vermek adına da yoğun bir İstek ve talep var Clermont kulübünde ve bu dakikadan itibaren iki kulüp bir araya artık gelmez arkadaşlar. Trabzonspor konuyu FIFA'ya taşıyor ve FIFA'da arkadaşlar bu konuyla ilgili Muhammed Cham'ın geçici lisansla birlikte Trabzonspor'da futbol yaşantısını sürdürmesinin kararını verecek. Haliyle de bu iş muhtemelen 30 Ağustos yani Cuma gününe kadar netleşir. Bugün Trabzonspor FIFA'ya başvurusunu yapmıştır diye tahmin ediyorum. Yarın maç, Cuma günü muhtemelen FIFA'dan Muhammed Cham'ın geçici lisansı ile ilgili olarak bilgi gelir. Ardından oyuncu sağlık kontrolü zaten yapılmıştı. Oyuncu resmi olarak açıklanır. KAP açıklamasıyla beraber kamuoyuna aydınlatılır. Kamuoyu aydınlatma platformu yani KAP açıklamasıyla beraber oyuncunun transferi resmiyet kazanmış olur diyelim. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.